24'ten iyi günler diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molasına hoş geldiniz. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Ben Beyza Hakan. Enflasyon rakamlarıyla başlayalım. Kasım ayı enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon yıllıkta %12.03, aylıkta ise %2.30 seviyesinde gerçekleşti. Gıda fiyatları bu dönemde %4.16 oranında artış kaydetti. Kasım ayının zam şampiyonu fiyatı %66.93 oranında artan domates oldu.
Kasım ayında enflasyon beklentilerin üzerinde geldi. TÜİK'in verilerine göre tüketici fiyat endeksi aylıkta %2,30 olarak kayıtlara geçti. Yurt içi üretici fiyat endeksi ise bu dönemde %4,08 oranında yükseldi. Yıllık bazda bakıldığında enflasyonun tüketici fiyatlarında %12,03 olduğu görüldü. Bu dönemde yurt içi üretici fiyatlarında da %23,11 oranında artış yaşandı. Kasım ayında çekirdek enflasyonsa %13,26 oldu. Bu dönemde aylık bazda en yüksek artış %4,51 ile ulaştırmada yaşandı. Ulaştırmayı %4,16 ile gıda ve alkolsüz içecekler takip etti. Aylık düşüş gösteren tek grupsa %0,19 ile eğitim oldu. Yıllık bazda bakıldığında da en yüksek artış %29,42 ile çeşitli mal ve hizmetler grubunda gerçekleşti. Bu grubu %21,08 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %18,67 ile de ulaştırma izledi. Kasım ayının zam şampiyonu fiyatı %66,93 oranında artan domates oldu. Domatesi %25,18 ile kabak, %24,35 ile de karnabahar takip etti. Geçen ay en fazla fiyat düşüşü ise %14,68 ile limonda gerçekleşti.
Kasım ayı enflasyon rakamlarını değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Gıda, petrol fiyatlarındaki artış ve döviz kurundaki etkilerin yansımasıyla yıllık %14.03 ile enflasyonun piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleştiğine dikkat çeken Elvan, yüksek enflasyonun vatandaşımız üzerindeki etkilerini en aza indirmek için tüm gücümüzle çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Elvan, enflasyonist beklentilerin iyi yönetilmesi ve fiyat istikrarının tesisi için para ve maliye politikası araçlarımızı eşgüdüm içinde kullanacağız mesajını verdi.
Ve piyasalara bakacağız şimdi. 24 Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir de stüdyomuzda. Hoş geldiniz Sadi Bey.
Hoş bulduk.
Hem piyasaları şimdi ben aktarayım hemen üzerine hem enflasyon rakamlarını konuşalım hem de piyasaları soralım size vakit el verdiğince.
Tamam.
Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi 1327 seviyesinden işlem görüyor. %0.19'luk bir yükseliş görüyoruz. Devam ediyoruz. Kurlara bakalım. Dolar eksi de 7.83.85'ten işlem görüyor. Avro da aynı şekilde 9.49.74'ten işlem görüyor sayın seyirciler. Altına bakıyoruz. Altın cephesindeki duruma gram altın 462 lira 63 kuruş, çeyrek altın 756 liradan satılıyor ve onsa bakıyoruz. Altının onsu 1836 dolardan işlem görüyor. Devam edelim. Petrole geldik. Petrolün hafif bir düşüşte ekside olduğunu görüyoruz. 47.69 dolardan işlem görüyor. Faizlerde durum ne? Tahvil bugün %0.29 düştü. %13.76, repo %10.79. Evet, tablomuz böyle. Şimdi gündemi konuşacağız dedik Sadi Bey'le. Önce Kasım ayı enflasyon rakamlarına bakalım. Beklentinin üzerinde bir artış var Sadi Bey.
Evet.
2020 yılının zirvesini gördük. Şimdi grafiğimize de bakalım aynı zamanda.
Bu aralar beklentiler galiba farklı oluyor.
Farklı, evet.
Farklı yön.
Şimdi bundan sonraki hem rakamları değerlendirirseniz hem de bundan sonraki süreci soralım size.
Şimdi burada tüketici fiyat endeksi, yani enflasyon dediğimiz rakam. 2019'un ikinci yarısından itibaren görüyoruz.
Evet.
Aslında 2019'un 7. ayında düşüş başlıyor. 10. ayda bayağı bir dip noktaya geliyoruz ama biliyorsunuz 2019'un son çeyreğinde bir talep canlanması olmuştu.
Evet. Hı hı.
Ekonomide bir toparlanma olmuştu. Bu
Kampanyaların etkisiyle değil mi?
Covid salgınının başladığı Mart ayına kadar sürdü. Orada enflasyonist bir baskı gördük. Çünkü piyasa ciddi şekilde canlandı, ekonomi büyümeye başlamıştı. Covid'in ilk etkisi tabii şok bir şekilde alışveriş durduğu için düşüş gördük. Nisan, işte Mayıs biraz ama şöyle söyleyelim, 2019'un 6. ayı enflasyon yıllık yaklaşık aynı düzeydeyiz. Beklentilerin üzerinde geldi. Temel sebebi de yıllığa baktığımızda gıda ve alkolsüz içecekler dediğimiz gıda endeksi, yani asıl vatandaşın cebini yakan tarafta maalesef yıllık bazda çok ciddi bir artış var.
Hı hı.
Aylık bazda da artış var. O yüzden enflasyonu yukarı atmış durumda. Neden böyle oldu? O da çok önemli bir soru. Cevabı şöyle: üretici fiyat endeksine, yani bu tarafa geçtiğimizde konuşacağız. Orada da ciddi şekilde mesela şu Mayıs, Haziran aylarında, hatta Temmuz petrol fiyatlarının, enerji fiyatlarının çok düşük olduğunu unutmayalım. 30 dolarlarda petrol şu anda tabii Kasım ayı itibariyle 50 dolara doğru, 45-50 dolara doğru yükselen bir petrol var.
Hı hı.
Dolayısıyla ulaştırma tarafında da ciddi bir zıplama oldu. O yüzden bu yükselişi gördük. Burada üretici fiyatı, bunu da konuşmamız lazım.
Yıllık değişim. Hı hı. Evet, üfe.
Çünkü bu sonuçta üreten, ürünleri üretip arz eden taraf, yani sanayicimiz daha çok. Orada da ciddi bir sıçrama gördük. Şu anda 23.11 yıllık enflasyon. Şimdi bu ikisi arasındaki makas açılırsa, yani orada gördüğümüz %14.03 ile burada gördüğümüz 23.1 aradaki makas açılırsa bir süre sonra bu makas oraya baskı yapıyor ve onu yukarı doğru götürüyor.
Makas açılırsa. Hı hı.
Dolayısıyla üretici tarafındaki maliyetlerin de düşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Orada da kur ve enerji fiyatları baktığımızda detaya, ham madde fiyatları, yarı mamul fiyatları, yani üretim tarafında kullanılan bütün ürünlerde ortalamaların üzerinde bir artış görmüşüz. O yüzden böyle bir makas açılması da oldu. Bunu önümüzdeki aylarda toparlamak gerekiyor.
Şimdi siz de dikkat çektiniz az önce gıda tarafındaki artışa, yüksek artışa özellikle. Bundan hareketle kalem kalem artışı gösteren grafiğimiz de gelsin Sadi Bey.
Evet, tabii.
Nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza? Ona da bakalım, sonra sonraki seyri değerlendirirsiniz.
Evet, şimdi aslında tüketici fiyat endeksimiz burada bunlar gruplar, yani endeks içinde payı olan 420 küsur ürünün, örneğin giyim ayakkabıda 10-15 ürün var, gıdada daha fazla var.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde gruplanmış hali. Burada eğitim bir tek aylık bazda eksi yazmış. Çünkü malum okullar kapalı vesaire, orada bir iadeler de oldu az da olsa. <clears throat> Ama şu kırmızı çizgi ortalama Kasım ayı enflasyonumuz 2.30.
Evet.
Bunun üzerinde kalanlar aslında enflasyonu aşağı çekiyorlar. Yani şu ortalamanın altında kalıyorlar. Ama altında kalmış olan iki kalem var. Gıda ve alkolsüz içecekler %4.16 aylık, yani şunun neredeyse iki katı ve ulaştırma.
Kırmızı çizginin altı. Ulaştırma.
Ulaştırmada 4.51 artış meydana gelmiş. Az önce söylediğimiz enerji fiyatları vesaire, ama Covid döneminin de şöyle bir etkisi var. Ulaştırma araçlarında ciddi kısıtlamalar oldu. Olabilen ulaştırmada da maalesef fiyatlar yükselmiş oldu. Öyle bir ters etkisi var. O yüzden şu iki kalem, Bunlarla ilgili önümüzdeki haftalarda, aylarda yapılması gereken işler var.
Uçuşları hatırlayacak izleyicilerimiz. Hı hı.
Ama tabii faiz tarafında da yapılabilecek şeyler var.
Ne yapılması gerekiyor?
Onları da konuşalım.
Tamam, konuşalım. Önce şöyle bir genel sorayım o zaman. Nasıl bir enflasyon rakamıyla bu yılı tamamlarız? Net bir şey söylemek mümkün mü?
Evet, işte orada bu yılın başında hedefimiz tek haneye dönmekti.
Gelecek yıl tek haneli rakam görür müyüz?
Merkez Bankası birkaç kere revize etti rakamları malum Covid süreci nedeniyle yukarı doğru.
Hı hı.
Bu öyle gösteriyor ki Aralık ayında da %1 civarı bir enflasyonumuz olursa biz %15'le %15'e doğru basarız.
Evet.
Çünkü en iyi ihtimalle %1 olsa %14,5 gibi bir rakamla yılı tamamlarız. Ama bu ay çok sürpriz bir ay oldu. Yani beklentiler açısından söylüyorum.
Hı hı.
Hani benim açımdan sürpriz değil ama ticaret odası rakamları zaten alarm vermişti. Geçen yılın Kasım ayında çok düşük bir enflasyon olduğunu hatırlatalım. O yüzden baz etkisi de var. Ama netice itibariyle enflasyonumuz %14'ü aşmış durumda. Yılı da muhtemelen eğer Aralık ayında fiyatlarda gerileme olursa bu rakam aşağı düşer. Olmayacağını tahmin ediyoruz Aralık ayında.
Peki dediniz ki özellikle mesela ulaştırmayı işaret ederek sadece ulaştırma değil ama yapılabilecekler var, yapılması gerekenler var. Neler yapılabilir aynı şekilde faizler için?
Şimdi <clears throat> genel olarak bu iki sektörü biz daha önce Covid yokken daha detaylı konuşuyorduk.
Hı hı.
Oralarda maliyetlerin düşürülmesi için ama Covid süreci o konuşmaları bir kenara bıraktırdı zaten. Ulaştırmada özellikle tabii ki petrol fiyatları çok kritik. Bu dönemde fedakarlık yapıldı ama anlık ayarlamalar da yapıldı.
Hı hı.
Bütün hikaye Nisan-Mayıs aylarına göre, Nisan-Mayıs-Haziran aylarına göre şu anda zaten akaryakıt fiyatları yüksek. Tabii ki çok önceye gidersek, 2019'a gidersek ona göre düşük. Ama bu aylık zaten. Aylık rakam nedir? Bir önceki aya göre, yani Kasım'sa Ekim fiyatlarına göre artış. Dolayısıyla orada normalleşme gerekiyor. Genel olarak ulaştırma sektörüne bir takım teşvikler konuşuluyor. Bakalım onu göreceğiz. Ama gıda tarafı daha kritik. Gıda tarafında yine biz eski gündemimize döneceğiz. Eski gündemimizde üretim, fire oranları, oradaki maliyetleri düşürmek, rekabeti, ürünün pazara ulaşımını hızlandıracak konular.
Hı hı.
Bunlar hep detaydaki şeyler. Ama şunu söyleyelim, tüketim eğer normalleşme sürecinde çok artacaksa krediler tarafında bir daralma başladı zaten.
Hı hı.
Belki de Aralık ayının sonunda yapılacak Merkez Bankası toplantısında, Para Politikası Kurulu toplantısında yeni bir faiz artırımı da tartışılabilir.
Bu tablodan hareketli nasıl?
Yani faiz artırım yönünde karar çıkabilir diyorsunuz yılın son toplantısında.
Tabii ki bugünden o güne henüz 23, 20, 22 gün var.
Bu tabloya bağlı.
Ama şu enflasyon rakamları açıklandıktan sonra kurlar tarafındaki tepkiye baktığımızda böyle bir 10 kuruş yukarı atma oldu.
Hı hı.
Şu an tabii bir geri geldi, normalleşti.
Hı hı.
Ama şu var, enflasyona karşı aşırı duyarlı kur ve faiz meselemiz var bizim. Dolayısıyla kurları tekrar istikrarsız görmek istemiyorsak %15 politika faizi, eğer Aralık ayında da farklı bir enflasyon görürsek %15 enflasyon, %15 politika faizi büyük bir ihtimalle olumsuz bir algı oluşturur.
Hı hı.
Çünkü piyasadaki faiz muhtemelen %15'in üzerinde oluşur.
Hı hı.
O yüzden bunlar biraz erken konuşmuş oluyoruz ama herhalde görünen köy öyle.
Yakın vadede öngörüde bulunmak mümkün tablo böyleyken.
Evet.
Şimdi kurları işaret ettiniz. Kurlara yansımasını, peki piyasalara yansıması nasıl oldu, genel bir değerlendirme?
Borsa önce negatif tepki verdi. Bunu seyircilerimiz de görmüştür.
Hı hı.
Çünkü gerçekten 1.1 ise ortalama beklenti 2.30 çıktı.
Hı hı.
Tabii Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'nın da açıklaması var Twitter'dan.
Lütfen var.
Makul bir açıklama. Yani şöyle de algılandı o. Gereğini yapacağız. Hani o eski tartışmaya dönmüyoruz.
Evet. Para ve maliye politikası araçlarımızı eşgüdüm içinde kullanacağız dedi.
Gereği faizse faiz. Aynen. Yani o işte öyle bir tartışma açmıyor şu anda ama şimdi o noktadan baktığımızda borsa evet önce bir olumsuz tepki verdi. Sonra tabii ki gün içinde aslında çok da şeffaf bir şekilde gidiyor her şey.
Hı hı.
Orada bir düzelme oldu. Zaten borsa uzun süredir rekorlarla yükseliyor biliyorsunuz. Kurlar tarafında da küresel olarak dolar düşüyor olmasına rağmen biz de bu rakamla bir işte 10 kuruşluk bir atak yaşadık. Şu anda tekrar eğer tekrar atak yapmadıysa biz konuşurken 7 lira 83 kuruş civarındaydı. Faiz tarafını göreceğiz. Piyasa faizi bakalım yukarı doğru gidecek mi? Enflasyon çünkü bir tık yukarı atmış oldu.
Hı hı.
10.84'lerden değil mi?
Evet.
Bir anda 11.84'ten yukarı gelmiş oldu. O nedenle muhtemelen faiz tarafında bir yukarı hareket göreceğiz.
Peki, takip ediyoruz.
Piyasada göreceğiz. Evet.
Teşekkür ediyoruz Sadi Bey yorumladığınız için, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bitiriyoruz efendim kahve molasını. Yayınımız 24'te Helin Aslan'ın sunacağı moderatör kuşağıyla devam edecek. Pazartesi günü aynı saatte görüşmek dileğiyle. Düzeltiyorum, yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Yarın evet bir cumamız var.
Evet, hoşçakalın efendim.